Arkadaşlar Kaba Sakal'ı yine efsane bir çekiliş yapıyoruz. Tam bin T L değerinde bakiye dağıtacağız arkadaşlar. Katılması çok basit. Bakın burada referansı özel diyor. Biz bizeyiz. Bana çıkmaz demeyin. Sadece benim linkimden tıklayanlar ve üye olanlar katılabilecekler. Yani biz bizeyiz. Tekrar diyorum, çıkmaz demeyin. Şu hatta iki kişi katılmış bile yüz T L'lik bakiye kazanacak. on kişi, ne isterseniz onu alın. Zaten Kaba Sakal arkadaşlar. Hepiniz biliyorsunuz, her şey var içeride. İsterseniz öyle, isterseniz başka oyunlara buradan hepiniz satın alabilirsiniz. Hem ucuz ve hem hızlı. Kaba Sakal'da çok teşekkür ediyoruz. Link yorumlarda var.
Aa, Zac var.
How?
Adro bana dalıyorlar Adro. Bir şey yap.
Kanka canları al. Seti keseceğim ben şimdi. Sen de gel. Gel abim gel. Caitlyn Milio bu ikili.
Neyse kopyalara vurayım.
Damage o kadar yok ki.
Peki Zeki'nin de mi pasif sürekli geliyor?
Her tur geliyordur herhalde. <sighs> Kötü bunlar. Bir tur atacağım.
Komuta sancağını alsam mı ya?
Kanka ilk vuruş artık kara hasat geldi. Bunun anısı var ama. Bunun anısı var. Kritik oynamam lazım. Almayacağım.
Kanka bana geldi ben aldım.
Kanka her yedi saniyede bir otomatik bumerang alayım bari. Yani onu alırsam zırt deşme oynamam lazım. Araya tekrar zırt deşme build istiyorsanız mutlaka yorum atın. Çünkü ben istiyorum abi. Hemen çekeriz o videoyu.
Aşağıdakine gidelim. Hadi Adro.
Ben bunu almalıyım.
Çalı. Oy! Oğlum ne güzel oynadın sen öyle.
Kanka ifadeye bak.
Evet çok güzel ya.
Dünyanın en tatlı ifadesi olabilir.
Ben istiyorum.
Kanka o sınırlı sayıda geldi galiba onlar. Şu an kaldırdılar.
Nasıl?
Niye kızdın, kurt adama dönüştün oğlum? Ya arena gitmeden bana kalsa full arena oynayalım. Ciddi diyorum.
Ya Allah ya.
Çok özleyeceğiz bu modu. Ne zaman gelecek ki bir daha?
Kanka Urf gibi böyle üç ayda bir getirirler herhalde. Urf yerine bu gelir ya da Urf'la sırayla da gelir sıra sıra. Vur vur.
Tamam, diğer iki cana koşalım hemen.
Ee? Oğlum nereye kaçıyorsunuz sürekli? Kanka biraz daha dürtmemiz lazım. Yeterli değil.
Allah. Gel. Aha. Lan.
Geçmiş olsun. Yasuo'nun şuraya gelmesi çok anlaki oldu.
Bir de o patlama sonra çok sıkıntı oldu.
Ama ama
Aha.
o da hasar yiyor. Ah ulan enti.
Ah.
Ebedi'yi bitirdim. Bir daha mı yöneler?
Ha?
Bir de sıraya göre bizim şimdi şeylere karşı oynamamız lazım değil mi?
Ha?
Setlere karşı.
Bitti. Onlarla oynadık ya.
Hayır, setlere karşı bir ilk tur oynadık. Bir daha oynamadık.
Tamam, ay, ortadakiyle böyle sıra değişiyor sonra. Normal bu. Normali buydu zaten hep.
Kanka ultimden faydalanalım. Ben de vurayım.
Güzel. Aha.
Tamam, bu bayıldı. Bu da bayıldı. <laughs> A P Milio Caitlyn.
Güzel. Aha.
Ölümcül tempo artı yenilmez. Ölümcül tempo artı yenilmez. Tabi diğeri olsa kanka bak. Hem ilk vuruş karasat hem ulti cooldown gelmiş biliyor musun?
Kanka bana şu an şey geldi. Yeteneklerin kritik vurur.
Ya al. Mücevherli eldiven gelmiş.
Aldım aldım.
Hadi go. Yasuo Olaf.
Aha.
Oğlum bunlar zor ya.
Evet. Bunları biraz kayıtlamak gerekiyor.
Bunlar harbi zor. Ama kaçıyorlar. Kayıtlatmıyorlar kendilerine.
Vur biraz.
Aa, kitle kontrolü etkilendi. Tamam, ultim bitti. Şimdi ne yapacaksın? Olaf.
Girsene çalıya bir.
Hadi geçmiş olsun. Yasuo bir ne, ne yaptı Yasuo ya?
Vaa ben de anlamadım.
Pingi falan çıktı herhalde. İşimize <laughs> gelir.
Ne? Ya işime gelir o.
İşimize gelir. Dominik alayım ben hemen oradan bir tane. Riot Games Türkiye ekibi. Bana Dominik verin. Canları çok bunların.
Draven da şu an bir, bu- bir eşya daha almıştın hatırlıyor musun?
Evet. Draven'da şu an hayalet dansçım da vardı. <laughs> Veya cam biçen.
Aynen.
Kanka setin E'yi yemeyeceğiz. Zek'in de E'yi yemeyeceğiz. Ne çok ortak noktaları var.
Kanka mis gibi oynadık.
Bekle.
Alacaksın alacaksın şeyde. Alacaksın mı kanka?
İnşallah. Oho.
Can yok orada.
Buradaki daha önce çıkacak ama. Çıkmayacakmış.
Oha! <laughs>
<laughs> Vallahi vurdu.
Oha, o kadar vurmasını beklemiyordum. Oğlum o ne?
<laughs> Çok iyi ya.
Gerçekten yuh. Ahri şey almış. Çok vuran şeyden almış.
Evet, Banshee almış bir de. Banshee'sini de almak lazım onun. Ulti atsana direkt ona. Gitsin en kötü Banshee. Allah belanı. Aa, Jhin ne oldu bize şey. Ne?
Nasıl oldu bu?
Kanka Q'm bin iki yüz vurdu. Ama seninkinin birleşti, anlamadım orada ne oldu?
Benim ultiyle vurdu. Benim ulti yaktı bir de. Senin pasif. Oğlum Yone'ye ne oldu?
<laughs> Yöne de şok oluyor.
Dedik adamdan iki tane ulti yiyeceğiz. Dikkat edelim. Kalkan yayı var bir de.
Evet, kalkayı patladı, o yüzden kurtuldu zaten ya. yüz canı kaldı. Oğlum çok güzeldi lan.
Kanka Arena Winhack iki bin yirmi üç. <laughs> Arenada arkadaşınızla eğlenmek için.
<laughs> As.
Ama Olaf problem olacak bize.
Olaf'ın ulti basınca hasar yememe olayı da biraz.
İşte. Rakipleri geri savurmak güzel ama evet o.
Aha. yetmiş yetenek gücü kazandım. Oh. Eyvah.
Araba almışlar bir de, ruh hastaları ya.
Kazık. Oh.
Yani full fail <laughs> oluyor yani.
Ya yöne.
Ahri taşır mı? Ahri de bayıldı.
Bak kayıtlanabiliyorlar ama. O yönden güzel bak.
Ama arabayla gelecekler tepemize kanka.
Hani o, o
Bir şey diyeyim mi?
çıkmanı yok.
Ahri belki lan. Aa, onu yemeyeceksin ama.
Ah be. Neyse para alacağız bu tur.
Evet. Kaldık bosslarla kanka.
Bunlar can çekiyor muydu? Çekiyor. Alayım Morello o zaman.
Al al Morello'yu al sen. Mahvolmuş alacağım büyük ihtimalle. İlave hasar. Bunu da satıp Kraken alacağım.
Olaf full zırh almış. Ben Olaf'a vururum bu arada.
Tamam.
Ama dikkatli olmamız lazım.
Yasuo'nun Volo binecekler, üstümüze gelecekler dümdüz ya. Nereden geliyorlar?
Kaçacağız?
Tersine kaçalım. Yukarıdan gel gel gel.
Yukarıdan. Aa, buradan çıkacağız. Direkt patlatmasaydık.
Heh, tamam bindi, bitti araba.
Aa, patladı.
Ben bunu ben bunu.
Onu yesen. Aa.
Gel kanka.
Vur kanka. Verdim buff'ı.
Sıkıştım bu kadar. Ama geri ittirmem var.
Abi o çok iyiymiş.
Oğlum çok mantıklı tercihler yapmışız. Ayakkabıyı da sattım.
İtem bitti.
Abi can aldım biraz ben kanka. Ama Dominik çalışmaz bunu alırsam dur. Kanoslamış nektar. Kanka burada nereye kaçacağız?
Aa, nektar almadım lan. Ee, kaçsa sağ, sen sağ ben sola.
Tamam gel alta gel, alta oyna, alta oyna, alta oyna. Dönemez, dönemez, dönemez. Araba dönmez o kadar. Heh, tamam.
Aa, Yasuo W erken attı. Vur hocam uzaktan. Oh.
Göstersene be.
Aha.
Olaf yedi onda.
Dur bir dakika atacağım kanka.
Tamam aldık gibi. Kanka alacaksın. Sakin ol. Can oyna. Küçücük çar attığı W'ye bak.
Niye öyle küçük?
Sen almışsın özellik. Aa, almamışsın. Niye küçük lan bu? O ona gelmiş kanka.
Kendini mi? Allah!
Ya büyüyor ya küçülüyor.
Ben niye flash attım?
Oha! Oha! Kanka o ne?
Ve yapacağız. Söyleyeceğin her şey aleyhinde kullanılabilir.
Nasıl yemedi lan onu?
Aa, nasıl yemedi lan o?
Kanka nasılsa patlatıyorum çalıdan full headshot.
Sen hallet.
W attı kaçıyor kanka. Kaçabileceğini mi sandın? Dızo. Full çalıdan headshot.
Niye bu kadar canı var lan Lissandra'nın? <laughs> Baksana.
İnan bilmiyorum.
Tabancanları ne kadar yüksekmiş.
Güzel.
Güzel. Temiz başlangıç abi.
Temiz.
Bakalım.
Hep böyle. Hep böyle.
Vayne'ler de bizim gibi kolay kesmiş. Şimdi onlarla oynayalım.
Şimdi onlara karşıyız. Bir zar atacağım.
Ee,
Bir zar.
şimdi benim şey diyor.
Kanka ihtişam peşinde. Draktar artı yoğumu artı. Ne bulduysam yapıştıracağım.
Güzel.
Of. Ebedi de alırım ben bu Caitlyn'e. Kararma yoğumu Draktar çekeceğim kanka.
Biraz kötünün iyisi çıktı ya. Her yeteneği tutturduğumda A P kazanıyorum ama bir Q'm var zaten.
bir A P.
Aynen ama bir tek Q'm var ya. Pasif çalışıyor mu bilmiyorum.
Zarları fullledim mi?
Yani full B bırakıyorum şu an ya.
Her e, şey kanka burada her yer duvar. Bu map'i çok sevmeyiz biz. Vayne var. Tamam.
Sürpriz olmadı.
Hı.
Tekrar dene.
Hay arkadaş.
Çalı.
Ben mi ıskalamak mı? Uzak ihtimal.
Aa,
O kadar var mı ya bunun range'i?
var var.
Mesela bence bu tür eşya almalıyız Riot abi. Ayakkabıyı ilk V S'den sonra almalıyız. Bir an önce aksiyon başlasın diye. Sonraki eklediklerinde anladın mı? Öyle bir değişiklik olabilir.
Bence güzel ya şu anki. Şu anki yine bence güzel.
Bence bir an önce vurmaya başlamalıyız. Ev genki yedim kanka. İdare et. Geleceğim kapıyı açıp. Geldim geldim geldim.
Davayı çözeceğim.
Ha geldim Eray.
Koş koş buna koş.
Minnettarım.
Nasıl yapalım?
Ben buna vuruyorum. Kesiyorum ben bunu.
Ben de buna.
Tamam devam et. Ben şimdi seninkine kaydım. Allah.
Kanka aldık gibi.
Şu olayı bir çırpıda çözelim.
Ne yapıyorsunuz? Ben sıkıştım.
Güzel. Ver bir, bir, bir şey yapsana. Q atayım. Mana kazıcı yetenek gücü kalıcı. Tamam. Çok iyi.
Güzel. O iki tane mi veriyor acaba senin? Bir ittiriyor bir yere düşürüyor ya.
Bir tane ver.
Başaracağım.
Kanka manevreni almayayım bence bunlara. Yenelim bunlara. Veya alıp sekleteyim mi?
Ya
Ne yapayım?
sen bilirsin.
Ben Youmu'yu bitirdim. Sonraki V S'de Draktharr'ı bitireceğim. Sınırsız ihtişamlım var.
Geniş.
Kanka görmemiz lazım ha bunları ulti için.
Her yerde.
Tamam ben biraz önden git.
Bence benim yukarıda oynayacak.
Kapan at oraya.
Ben ıskalamam.
Kaç kanka?
Kapansın şunun ultisi. Bak bu tek kaldı. Bu tek kaldı.
Ama
Oğlum ultisi kapanmıyor adamın.
ya abi nasıl Q'larım yemiyor bu? Bu da mı script ya?
Sanmam.
Ya çok bir şey yok ama oha.
Ya manevren alaydım. Keşke destekleseydim. Madem lose'layacağız.
Aa, alev ruhu var. Alayım.
Kanka ben Runaan alacağım. Başka beğenemedim seçeneklere.
Tamam.
Jhin oradan aç ultiyi. Ya Jhin bir adam seçme kardeşim.
Görüyorum. Mükemmel.
Yaklaşamıyorum.
Ye.
Kanka öldüm. Alacaksın. Jin'le beraber helal. Helal helal helal.
Güzel.
helal.
Oh, güzel.
Draktharr aldım. Kanka görmeliyim.
Hazır. Kusursuz. Tekrar dene.
Vuruyorum.
Of.
Sona erdi.
Hedef alınamaz. <laughs> Hem Draktharr hem Youmuu.
Güzel.
Ben aksiyon akım.
Çok erken olacak lan.
Çok erken iki kişi kalacağız. Maç bitene kadar bunlarla döndüreceğiz sonra.
Girerek elensek mi lan? Taktik gibi. <chuckles>
Ha bir video daha mı?
Hayır lan öyle değil. Videoyla ne alakası var oğlum?
Ha işte bir deneme daha mı yapacağız? Niye eğleneceğiz biz?
Ha, evet.
Ha biz eğleneceğiz diyorsun.
Ha. Evet.
Ben oyundan çıkacağız anladım yani.
Hayır. Evelynn. Um.
Abi en sevmediğim özellik olabilir şu an. Yukarıda onlar da kanka.
Karanlığın içinde neler fısıldıyorsun?
Ben gitmeden vurdum. Eyvah.
Kanka yoklar ki.
Ah be.
Yoklar, yoklar. İyi eğlendik eğlendik.
İyi bir elenmiş olduk.
İyi oldu, iyi oldu.
Kara kalkanı var.
En ufak ipucu bile gizemi çözebilir.
Bir K yedi kanka. Bir yavaş alalım mı?
Vurdum vurdum beni. Vur.
Tamam. Tamam. Cana falan gidecektim de. Baktık oynuyoruz. Kanka.
Ay arkadaş.
Bunlar geldi ama bunlar Bela Gaming. Bunlara ne yapacağız? Bunları Dominik alacağım ben.
Hallet.
Yenersek yeniyor. Yenelim kanka şunları, kafa rahatlasın artık Eray.
Allah ya.
Bunlar gitsin, beyinleri düşünelim full. Evelynn değil. Ne bu?
Ne modu? Hiçbir şey.
Hiçbir şey var mı ya?
Varmış.
Ne kanka orada? Tam kapan var.
Ye.
Zibilyon kapanı var.
Kanka ittirmeler çalıştı.
Güzel.
Nereye ultim dönecek? on saniyede can yok hiç.
Vur.
Çok güzel oldu.
Oh! Çok iyi hallettik bunları.
Tamam, bunlar gitti. Kaldık baş başa boss fight. İki itemlık yerim var.
İki tane eşya alacağım ben de aynı.
Kanka e, sinsi pençe artı Navori kanka, yeteneklerim crit ihtimal ama crit ihtimalim yok.
Ufuk getiren aldım. Al bir şey.
Tahsiller aldım. Bir de nektar.
Tamam.
Jhin ne olur oradan aç perdeyi artık. Heh?
Oh sonunda be.
Ver infoyu, o değil ama.
Tamam ben de.
Lan sana sıkıyor oradan. Tamam oğlum sen de yersin.
Oh.
Kanka dur, ultim geliyor bir daha. Bekle bekle. Bekle dört üç bekle, gitme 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 gitme.
İşte burada.
Oh. <laughs> Abi.
Let's go. Hadi. Hadi oğlum.
Sivri tek yedi. Geldi.
Zırt delme büyü nüfus. Bu ne oğlum? <laughs>
<laughs>
Öf, Adro Caitlyn yasaklı build M P dört kardeşim. Yanında da Milio var. Ama Milio biraz sapık.
Saldırılan rakibin hasarını azaltır.
Mü- mükemmel.
Hmm.
Mükemmel. Hile.
Alalım.
Mükemmel bir eklentiymiş bu.
İkisi de oluyor.
Heh, birine ultiye atayım. Bir yesin ultiye. Info lazım tabi.
Aha.
Kanka.
Hayır kaybettik.
Böyle mi eğlenecektik? S yazıyor bir de.
Hayır ya.
<laughs> G G G G.
<chuckles> Neyse güzeldi.
Tatlı bir video oldu. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Biz kaçtık. Bay bay.